Biz yaratılış olarak bu zorluklarla mücadele ederken büyük bir medeniyet oluşturduk. Medeniyet oluştururken de sadece siz bunu silahlı kuvvetlerle oluşturamazsınız. Bu medeniyetin başka vasıflarla da takip edilmesi gerekiyor. İşte o zamanın seyyahları diyor ki, mesela İbn Haldun da bunu söylüyor. Bu insanlar savaşçı, göçebe olmalarına rağmen yerleşik hayatta refah içinde yaşayan insanlardan çok ahlaklıdırlar diyor. Bunların ahlak düzeyi diğer yerleşik toplumlara göre son derece yüksektir diyor. Mesela İbn Batuta Anadolu'yu ziyaretinde Türk ahileri görünce şöyle söylüyor. Ben dünyada daha bunlardan ahlaklısını görmedim diyor. Ben dünyada bunlardan ahlaklısını görmedim diyor. Ermeni tarihçiler bile diyor ki bunlar diyor çok saldırgan, vahşi bir millet ama diyor şatafattan uzak, sade, itidalli, çok konuşmayan, alçak gönüllü ve çok sakin insanlar.